Akşam uçacakmışım gibi geliyor.
Açmıyor telefonu. Boş ver ya. Niye ses vermiyor?
on iki yaşında Fatma annem Küçük Yalı Çocuk Yuvası'ndan beni aldı. Öncelikle program için gelmişti. Söz foto programı için. Ve çok kalabalıktı. Bütün <laughs> uzun boylu çocuklar hep etrafımızdaydı. Küçüktüm ben de. Çok kısa boylu olduğum için onun kucağına <laughs> onun kucağına oturdum ve anne şefkatiyle gözlerime baktı, ellerime dokundu. Ve onun çocuğu olmamı istedi. Ve iki yıl sonrasında gelip beni aldı. Onu çok seviyorum.
Bu da sizi çok seviyorum.
Çok. Yani o benim annem, hala annem.
Fatma Girik sadece Türk sinemasının önemli bir ismi, sanatçısı değildi. Sanatçılığının yanı sıra sosyal yönü çok güçlü bir insandan bahsediyoruz. Daima halkın yanında, toplumsal sorunları takip eden, emekçinin yanında olan bir sanatçı Fatma Girik. Derin üzüntüsü içerisindeyiz Fatma Girik'i kaybetmenin. Fatma Girik'e bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun, yakınlarına, dostlarına, bütün sevenlerine, e, sanat camiamıza başsağlığı diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun, yolu açık olsun.